Bugün sizlerle birlikte İsviçre Krallığı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Işığı kapatmıştım hani sabah oluyor diye falan filan. Fakat geri almak suretinde kaldım maalesef ki. Şöyle şuralara kül mü düşmüş ya? Niye bunlar böyle olmuş? Neyse. 20 dakika. Unuttum. 20 dakikayı unuttum. Hemen 20 dakikamızı ayarlayalım. Bu sefer abi gene büyük bir devlete girmeyi düşünüyorum. Ama biraz ordularımızı açıkçası bırakmayı, yani bölmeyi düşünüp şuradaki abi şu Moldova'yı da almayı düşünüyorum. Belarus'u da almayı düşünüyorum. Belarus, Letonya bunları da almayı düşünüyorum. Bu bölümde yapabilir miyiz bilmiyorum. Fakat bu bölümde kimle uğraşacağımızı ben size söyleyeyim. Abi şu ülkeyle hiç uğraşmasak cidden bak gerçekten şu ülkeyle 3 tane yerim var. Abuk subuk 15.000 asker falan çıkartıyor. Ya bizim gerçekten Lüksemburg artık sözümüz geçmiyor mu? Geçmiyor mu abi yani? Bizim geçmesi gerekmiyor mu ya? Şimdi ne yapıyoruz bu bölümümüzde? İtalya, Moldova, Belarus, burayı, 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 burayı almayı düşünüyoruz. İlk önce tabii ki abi neyse biz gene de adam akıllı şeklimizle başlayalım. Kamera burada, ben niye oraya bakıyorum ki? Yani ben kameraya bakmayı bilmiyorum çünkü. Bu arada yayınlara başlamayı düşünüyorum Twitch üzerinden. Ama şu kamera olayını bir çözmem lazım. Arada gene kontrol ediyorum. Soğuttum biraz arkadaşlar. Hani cam falan açtım. Klima falan yok evde. Klima falan olmadığı için şey yapmadım. Klima falan olmadığı için açamadım tabii ki. Şöyle şu da şuraya gitsin. Camı falan açtım. Sonra bir 30-35 dakikalık boş video çektim. Açtım, kenarda yemek falan yedim. İşte oyun falan video falan izledim. Herhangi bir takım olmadı. Sonrasında yine bir saat beklettim cam açık bir şekilde. Ya dediğim gibi bence en baştaki gibi şöyle ekonomik yatırımlarımızı şöyle yapalım. Araştırmayı da şöyle yapalım. Hiç yoktansa şey kaybetmeyelim. Nedir onun adı? Para kaybetmeyelim. Şöyle şu gelende hemen kolonizasyon ücretlerine basalım. Şimdi şöyle biraz para yapalım. Şu an değil. Savaşacağız ama şu an değil. Daha sonra savaşırız. Son Eritre ben de savaş demiş. Dediğim gibi bu serimizde Afrika kıtasına girmek pek istemiyorum. Hani varsa Afrika kıtası <laughs> içinizde bu seride pek fazla girmeyeceğiz. Şöyle kusura bakmayın. Heh. Böyle daha iyi olmadı mı? Az önceki yine biraz buğulu gibiydi. Herhalde konuşurken boğuluyorum orayı sesimle falan filan. Ondan olabilir.
Şimdi benim bu şeyde yani İtalya ve İtalya'yı, Moldova'yı, Belarus'u, Litvanya'yı, Letonya'yı, Estonya'yı işgal ettikten sonra Hollanda'yı işgal etmeyi düşünüyorum. İsveç, Finlandiya, Norveç'i de almayı düşünüyorum. Birleşik Krallığı da almayı düşünüyorum bu seviyede. Dediğim gibi bu seviyede hani açıkçası yapmak istediğim çok fazla şey var. Bu çünkü İsveç'in tam hani İsveç tam Avrupa ülkesi biliyorsunuz ki. Hani Avrupa ülkesi olduğu için Afrika ülkelerinden dur. Yanlış bir şey yaptık. Buradan gereksiz iki toprak vereceksin. Vermeyelim, oradan saldırırız daha sonra. Eyaletlerimizi de şöyle yapalım. Almanya'yı devirmemiz güzel oldu bizim için. Almanya bizim için büyük bir güçtü. Azır İtalya'yı da şöyle güçsüz buldum. Bakın ekonomisi ne kadar düşük. 89. Ha. Alırız diye düşünüyorum. Bu kadar az orduyla bir şey yapabilir miyiz? Bilmiyorum. Girebilir miyiz yani iç kısımlarına gireriz. Hani ek bir ordu takviyesine gerek yok. Çünkü neredeyse 100 binlik ordu çıkartıyorum. Şimdi şuradan bu ikisi şuraya gider. Şuradan çıkacak ordu da buraya gider. Moldova'yı alırız. Sağ sonrasında Fransa işgalini de gerçekleştirmeyi düşünüyorum. Ama bu bölümde olmaz. İmkanı yok bu bölümde olmasının. Bu önümüzdeki iki bölüm gerçekten ben videolarımı izlemiyorum. <laughs> Yani izlemiyorum dedim. Açıp kendi videolarımı pek izlemiyorum. <laughs> YouTube'da takılıyorum yapabileceğim bir seri var mı diye. Hani hangi seri yapabilirim diye. Çünkü artık o kadar çok şey yapılmış ki yani yapılıyor ki content kalmıyor yani ne bileyim. Yani mantıken yani kaç yıl, ben 2005 doğumlu bir insanım. 2005'ten beri var olan bir platformda zaten içerik olmama lüksü yok. O yüzden bakıyorum hani neyi yapabilirim, neyi yapamam gibisinden. İsviçre serimiz bittikten sonra da Cities Skylines serisine başlamayı düşünüyorum. Şimdi şu şuraya gitsin. Bu buraya gitsin. Hiç hız kaybetmeyelim. Gözüm bir seyiriyor gibi. Saçım mı giriyor bakayım? Saçımın girme ihtimali yok. Neyse. Buradan bana bir ordu geliyor. Bakalım o ordu nereye gidecek? Güzel, oradaki binlik ordumuzu da oraya aldık. Ben almayı beklemiyordum orada binlik ordumuzda. Şimdi şu şuraya, şu şuraya. Ya bunların onları durduracağını pek zannetmiyorum ama yani hiç yoktansa şey olsun. Azaltsın orduyu da oradan geldiği yerden basarız ordumuzu. Şimdi buraya gelsin, bu buraya gelsin. Bir tık bekleyeceğim hani ordu nereye çıkartma atacak diye. Güzel buraya attı. Şu arkasına ordu basacağım. Ben ne olur ne olmaz diye şuraya bir ordu yollayacağım. Ordularımız da geldi. Şimdi şuradan şu sınırlardan girelim. Biraz oyun, ekrana yapışık kalıyorum. Bir de kameranın boyu uzun olduğu için. De aynı tişörtü giydiğime bakmayın. Arka arkaya çekiyorum videoları. Yani bir günde bir seri bitiriyorum aslında ben. Bir günde bir seri bittiği için O yüzden hep aynı kalıyor olabilir. İnşallah ben burayı savunabilirim ya. Neyse bu buraya gitsin. Bu buraya gelsin. 54.000 ordumuz varmış. Şöyle bir 25.000'e böleyim orayı. Rahatlıkla alabilirim ki denizlerden zaten girerim. Afrika'ya girmek neden istemiyorum? Çünkü gerek yok zaten ya. İsveç'in Afrika'da ne işi var? Yani İsveç daha önce tarihinde Afrika'ya girdi mi bilmiyorum bu arada. Belki de Afrika ülkesidir. Buraya taşınmıştır. Pek bir tarih bilgim yok o konu hakkında. Kusura bakmayın o konu hakkında da. Şimdi bunlar şuraya bir gelsin. Of, orada hiç ordum yok. Ben niye akıl edemedim ki bunun denizlerden saldıracağını, değil mi? Değil mi? Değil mi yani, değil mi? Ve hala akıl etmiyorum mesela. İşte. Çok zeki bir arkadaşımdır ben aslında. Gerçi çok güzel bir eli ayağı temiz. Mükemmel. Bak bir günde bir haftalık seri bitiriyorum mesela. Sonra önümdeki seriye başlıyorum 2 gün 3 gün sonra. Bunu da niye yapıyorum? Oyun oyun oynuyorum ben. Valorant falan oynuyorum. Rankım elmas bu arada. İşte onun çalışması, aim çalışması falan filan onları falan yaparken video çekemediğim zamanlar oluyor. O yüzden çekiyorum. Ya bir de şimdi şu oyuna başladığın zaman gidiyor, akıp gidiyor ya. Resmen akıp gidiyor yani. O yüzden çok umursamıyorum yani bir haftada çekmeyi. Yani sadece olay ne olur? Ya gene yorumlara hani cevap veririm de istek seriyi atıyorum 2 hafta sonra görürsünüz, bir hafta sonra görürsünüz. Yani sıkıntı olabilir, başka bir şey olmaz. Şimdi şu da şuraya gelsin. Ha bunlar bu sınır okul zili çalıyor gene. Sabah <laughs> 7'de çekiyorum ya. Okul zili falan var. İnşallah buradaki bu psikopat ordular. Bu 300'lük ordu, 300'lük. Ve anasını satayım dağ gibi yayılmaz çünkü yerlerde ya bu en fazla buraya alabilir. Pek fazla bir yere alabileceğini zannetmiyorum ki oradan almaya başladı bile zaten. Güzel, Moldova'dan da çok yıkım görmedik. Moldova'yı ben her seviyede işgal ediyor muyum? Bak bunun bilgisi yok bende. Yani işgal edip etmediğimi bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Hani o kadar çok seviyelerde eyalet işgal ediyoruz ki hiçbir fikrim yok. Fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. İşgal edip etmediğimiz hakkında. Şimdi güzel ordularımız gelmiş. Güzel. Bu da buraya gelsin. Hatta dur. Şu ordu buraya erişim sağlayabiliyormuş. Hemen oraya gelsin. Güzel. Monaco'yu da işgal ettik. Monaco demişim. Moldova'yı da işgalini gerçekleştirdik. Şimdi şu ordumuz şurada bölünsün. Şu ordumuz şurada bölünsün. Şu ordumuz şurada bölünsün. Bunlar sonra gelsin. Daha rahat işgal edeceğim. Bu ordumuza şuradan bir takviye çıkartacağım. Bu da şuraya 5000 takviye çıkarsın. Yanlışlıkla bir aldık, hiç sıkıntı yok. Bu ordu buraya gelsin. Bu ordu şurada bir ikiye bölünsün. Daha sonrasında bu kıyı şeritlerinde liman yapacağız İtalya'nın. Hatta hemen şurada daha yapmaya başlayalım daha çünkü kaybedeceğimi düşünmüyorum. İtalya'nın şuradaki her yerine kıyı yapabilirim. Liman yapabilirim. Neden biliyor musunuz? Çünkü olası bir savaş durumunda hani oradan ordu çıkartacağımız için çıkartırız doğal olarak. Şuradaki ordumuz da şuraya girsin.
Hani olası bir savaş durumunda olur. Niye olmasın? Ordu çıkartmamız gerekebilir. Çıkartamayız. İlla bir yere kadar beklemesin ordularımız orada. Şuradaki ordumuz hemen başkentimize gelsin. Başkentimiz Zürih'miş bu arada. Daha bunun yerini öğreniyorum. <laughs> 4 bölüm geçti üstünden. Ama olsun. Önemi yok. Ya dediğim gibi çoğu ülkenin ben başkentini bilmiyorum. Başkentini bilmiyorum dedim ya, Paris'i biliyorum. Berlin diyecektim yani. Berlin'i biliyorum. Bunu biliyorum. Bir de Sofya'yı biliyorum. Atina'yı biliyorum. Başka da öyle bildiğim yok. Bir de İtalya'da Roma'yı biliyorum. İspanya'da Madrid'i biliyorum oyun oynadığım için. Ve kafamda Cezayir'in, Fas'ın, Tunus'un, Libya'nın başkentleri hakkında hiçbir bilgim yok. Abi Türkiye hala Irak'ı yenememiş ya. Irak'a biz mi girsek acaba? Irak'a yalnız. Irak değil, Irak'a. Güzel, buradaki ordularımız oraya işgal ettiler. Şunlar hemen şuraya bir işgal etsin. Şunlar şurada bir toplansın. Şu da şuraya gelsin hemen. Fransa işgalini bu bölümde gerçekleştiremeyeceğiz. Bu kesin. Bundan eminim. Biraz ordu basıp sadece şu an şeyi işgal etmek istiyorum. Letonya'yı falan işgal etmek istiyorum. Şuradaki ordularım da hemen 10 binlik ordum şuraya gelsin. İspanya'yı da işgal etmek istiyorum. Neden? Çünkü İspanya'nın Ukrayna topraklarında bir hakimiyeti var. Ukrayna topraklarını ben istiyorum. Yararlı değil. Çok güzel ordu çıkmıyor oradan. Fakat neticede Avrupa toprağı. Ve Avrupa toprakları benim için önemli. Vermek de istemiyorum. Belarus'a girebilirim. Orada biraz toplansın. Ben de o sırada asimilasyon işlemlerini gerçekleştireceğim. Ya bu seviyede Afrika'ya girmemek açıkçası bilmiyorum. Beni bir garip hissettirecek. <laughs> Çünkü neticede Türkiye'yi yönettiğimizde de Afrika'yı işgal ettik ki hani bu bölümü almıştık biliyorsunuz ki. Daha sonrasında geri vermiştik tabii ki Türk kardeşlerimize. Hadi Azerbaycan'dan. <laughs> Dediğim gibi bu oyunda maalesef böyle saçma şeyler olabiliyor aslında da. Çok önemi yok onun. Neticede bilgisayar kapandığında gerçek hayat devreye giriyor ve gerçek hayattaki şeyler de devreye girdiği için pek önemi olmuyor. İsviçre'yi yönettikten sonra hangi ülkeyi yaparım bilmiyorum. Aslında kafamda Güney Kore falan var. Uzun zaman sonra Norveç bana savaş ilan etmiş. Norveç, benim oradaki toprağıma sen nasıl çıkartma attın ya? Hani ne alaka sen? Sen sonra geleceksin oğlum, sen dur. Senlik şu an bir işim yok. O yüzden seninle barış imzalayalım, gel. Seninle barışak. Gel oğlum seninle barışalım. Sana bir çiğ köfte ısmarlayayım ben, barışalım seninle ya. Hiç inanmıyor bana, bir çiğ köfte diyorum ısmarlayayım diyorum. Yok diyor abi diyor, senin bana diyor yalan atıyorsun diyor. Ya oğlum diyorum sana niye yalan atayım ben? Bana diyor ki yalan atıyorsun. Ya diyorum oğlum sana ben niye yalan atayım diyor. Ama bana diyor yalan atıyorsun diyor. Şuradaki ordumuzu da başkentimize çekelim. Daha sonrasında asimilasyon işlemlerimiz kalmış. Hemen asimilasyon işlemlerimizi bitirelim. Ondan sonra gene bir yatırım işlemimizi gerçekleştirecek. Fakat bu sefer ekonomi yatırım yapmak istiyorum.
Çünkü ekonomimiz çok iyi değil. Bakayım. Yani 100 bin, yani 100 bin, 107 bin de 150 bin falan olsa daha hızlı olur bizim için. Neyi yapmadım ben? Heh, yok tıkladım. Ne gitmiyor? Neden gitmiyor o zaman Enter'a bastığım halde? Şunları da hemen halledelim. 80'in altında kalmasınlar. 81 kafi. 81 olabilir. 80'in altında kalmasın. Buna tekrardan basamıyorum. Neyse kalsın ya. Tamam, ben Enter'a basıyorum. Yani devam ettir. Yani şu şeyi ayarlamam lazım. Unuttum. Hala asimilasyon işlemlerimiz devam etmesi gerekiyor. Ha, bunlar. Okey, tamam yapalım. Niye yapamadık? Para yok, para yok, para yok, para yok, para yok, para yok. 115 bin. Tamam okey, sıkıntı yok. Şimdi şuradaki ordularımız buraya 20 bin gitsin. Buraya 10 bin gitsin. Buraya 10 bin gitsin. Buraya 15 bin gitsin. Gene de 150 bin mi yolladım ben oraya? Ha, yok, 15 bin yolladım. Gene de çok fazla ordu yollamak istemiyorum. Neden? Çünkü buradaki ordularımız kalsın. Ki hani daha rahat bir şekilde kafamız daha rahat hareket edelim. Olası bir savaş durumunda bu 60 binlik ordumuzu kullanabiliriz. Şu an benim gözümü korkutan bir tek Hollanda var. Neden Hollanda var? Çünkü Hollanda Danimarka'yı işgal etti. Ki hani Hollanda zaten biliyorsunuz değişik değişik ordular çıkartabiliyor. 10-15 binlik ordular çıkartabiliyor. Lüksemburg da çıkartabiliyor işte öyle ordular. Hani bu yüzden korkum o açıkçası. Şuraya 10.000 gitsin. Hani Lüksemburg'dan tek korkum, pardon, Hollanda'dan tek korkum o. Onun dışında böyle absürt bir korkum yok. Sadece Rusya'dan şu toprağı ben almak isterdim. Bir de şu Ukrayna'nın şu topraklarını almak isterdim. Fakat sıkıntı yok. Bu seride Rusya işgali gerçekleşir mi pek bilmiyorum açıkçası. Yani o konuda bir infom yok. Yani kesin gerçekleşir, kesinlikle gerçekleşmez gibisinden bir şey diyemeyeceğim. Çünkü bilmiyorum, Rus topraklarıyla benim pek bir alakam yok. İsveç'in de Rusya ile bir derdi yok. Hani Rusya'yı işgal etmesem de olur benim açımdan. Fakat yine de bir heyecan olsun diye işgal ederiz. Gene seri sonunda ya da şöyle bir şey yaparız atıyorum. Yani bu toprakları alacağım ya. Şuradan bir birleştirme yapabiliriz diyeceğim. Ama o zaman da Türk topraklarına girmemiz gerekecek. Girmeyiz o zaman. Hani girmeyiz. Girmeyebiliriz. Ben Rusya'ya pek girmek istemiyorum açıkçası. Rusya ile benim bir derdim yok, zorum yok, bir şeyim yok. Şimdi şu toprak şuraya gitsin. Hatta dur, orada hiç ordusu yok onun. 3000 böleyim şöyle. Şuradaki şeye gitsin. Şunu şöyle bir 3000 böleyim. Ki bekleyelim biraz. Hani ordularımız da gelsin. İyi ki beklemişiz bu arada.
İyi ki beklemişiz. İyi ki beklemişiz. Şimdi şu ordu şurada bir 1500 bölünsün. Kamera açısını değiştireceğim. Muhtemelen önümüzdeki serilerde yani şu kısmı almayı, yani şöyle göstereyim, yani şu kısmı almayı göstereyim. Beni daha yan profilden görebilirsiniz. Yayınlara ne zaman başlarım bir fikrim yok. O konuda da bir bilgim yok. Geç olabilir o başlama konusu biraz. Ama dediğim gibi başlamayı düşünüyorum. Yakın zamanda da Polonya'yı yönetmeyi düşünüyorum. Aslında bu hani daha İtalya seviyesinden beri, ilk serimizden beri kafamda olan bir şey. Şimdi orada 40.000 ordumuz var. 10.000, 10.000, 5.000, 5.000. Tamamdır. Teknoloji puanımızı da şunu basalım. Belarus'u da şöyle alalım. Ya bu seri gerçekten İsviçre serisi kafamda olan her şeyi gerçekleştirmeme sahip oldu. Çünkü biliyorsunuz biz İtalya serisindeyken beklemediğimiz bir... Ben bunu az önce yapmadım mı abi? Ya elimle bir de o kadar uğraştım biliyor musun? Litvanya'yı da aldım. Biliyorsunuz ki ne Fransa ne Almanya ne İtalya seviyesinde de beklemediğimiz büyük ülkeler tarafından savaş ilanlarına maruz kalmıştık. Bu sefer öyle bir şey olmadı. Şunu sadece şurada 5000 böleceğim. Ben oraya nasıl... Oha, kaç ülkeyle devletle savaştayım lan ben? Monaco ile savaştayım. Gana ile savaştayım. Benim Gana ile bu arada çok garip bir hikayem var. Onu da anlatayım. Gana ile nasıl bir anın olabilir? Afrika ülkesi. Türkiye'de yaşıyorsun. Şimdi <laughs> anlatacağım. FIFA oynuyoruz biz abimle. FIFA oynarken böyle dedik ki yani Dünya Kupası'na katılan takımlarla bir challenge yapalım. Hani kim bizim yapacağımız turnuvada şey olabilir. Çünkü hani biliyorsunuz arkadaşlar oynadığınız zaman salarsınız bir maçı falan filan. Maçı saldığınız zaman da böyle o hiç de beklemediğiniz ülke Lüksemburg da mı bana savaş ilan etmiş, anasını satayım. Lüksemburg ne alaka 16.000 asker size yani nereden çıkarttın o orduyu abi? Neyse seni işgal etmek istiyordum zaten. Abi şuradan ordu basayım ya, yapacak bir şey yok, toprak kaybı yaşayacağız. Lüksemburg'u bıraktık. Lüksemburg'u ben görmedim ki anasını satayım. Yani bilerek bırakmadım yani. <laughs> 16.000 ordu. Ben bunu anlamıyorum işte abi. Hani yine başka ülkeyle savaştayız. Letonya'yla. Ben Uganda'yla mı? Oha. Bana kaç ülke koalisyon kurmuş ya? Hadi bununla ben savaştayım. Hadi onunla da savaşta kalalım. Garip abi.
Hoppa, orayı alamadık. Zamanında gidemedik. Şimdi şuradaki ordumuz da şuraya girsin ve ordu basım işlemleri gerçekleştirelim. Şuralarda Fransa'yı da işgal etmeyi düşünüyorum. Çünkü <clears throat> benden başka bir devletin olmasını istemiyorum. Bu sefer Birleşik Krallık, İrlanda, Norveç, İsveç, Finlandiya, bunları da zaten söylemiştim. Tekrar söylemeye gerek yok. İşgal etmeyi düşünüyorum açıkçası. Güzel, oraya aldık. Buraya şuralarımızı çekelim. Lüksemburg'un toprakları o kadar gıcık bir toprak ya. Bir küçücük kara parçası. Tamam mı? Yani cürmü ne ateşi ne olacak ama 16.000 ordu çıkarttı mesela gördüğünüz gibi az önce. Mesela o kadar çok şey yaptı ki. Çok saçma değil mi ya? Şurada olan ordularımız da eğer kaldıysa ki kalmış. Hemen buraya da bir savaş ilanı gerçekleştirelim. Lüksemburg'u da şöyle alalım. Katalım topraklarımıza. Monaco'ya sonra savaş ilan edeceğim. Monaco'ya şu an savaş ilan etmek istemiyorum. Şöyle gidelim. Hoppa. Hoppa. İşte bu hiç hoş olmadı. İşte bu hiç hoş olmadı. O 7000 ordu şu an var ya, geride ben daha yeni bu toprakları işgal ettim. Hiç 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 hoş olmadı hem de. Hiç hoş olmadı hem de. Çok fazla ordu topladım oraya ben ya. En yakın olan ordu nereden yollayabilirim? Buradan ordu çıkmıyor. Buradan çıkıyor. Buradan çıkıyor. Buradan çıkıyor. Keşke var ya arkaya bir destek meslek bir şey çağırsaydık ya. Vallahi bir ekip mekip bir şey getirseydik. Aslında böyle arkadaşım arkadaşım olsa şu oyunu çok güzel oynarız var ya. Bir ekip olacak böyle anasını satayım. Ne bileyim, biri Türkiye alacak, biri İtalya'yı, biri Avrupa ülkelerinden biri Rusya'yı alacak. Rusya. Rusya alan kişi bu oyunda sadece şey yapacak. Nedir onun adı, siz söyleyin. İstediğini istediğine kırdıracak. Heh, şimdi benim aldığım tüm topraklar geri gidiyor. Hayır, bir de onlar denizden geliyor. Niye alakasız denizden geliyorsunuz ya? Niye denizden geliyorsunuz? Karadan gelseniz de ben karadan geleceksiniz diye hepinizi oradan topladım. Oradan çok toprak kaybedeceğiz ya. Oradan bayağı toprak kaybedeceğiz hem de. Of. Neyse, çıktığı kadar çıksın bari. Yorar morar askerlerini de. Gitmez ya. Şu an gerçekten çok büyük bir hata yaptık. 20 dakikada doldu bu arada. Hemen bu savaşımızdan sonra bitireceğim.
Şuraya bak abi ya. Tam kafayı yemelik yani. Tam vay, tam böyle çıldırmalık. Ben bunu nasıl yaptım demelik. Nasıl unutabilirim demelik. Savaş. Bu kim, Monaco mu? Endonezya'ymış. Endonezya ile dost olmamız iyi, güzel. Endonezya ile ben bak hangi medeniyeti alırsam alayım Endonezya bana savaş ilan ediyor. Bir de Avustralya. Bu ada ülkelerinden o kadar çok bıktım ki bir gün onları yöneteceğim böyle. Dünyaya savaş ilan edeceğim. Kurtarmayacağım. Dünyadaki hiçbir ülkeyi almayacağım ama savaş ilan edeceğim böyle ipnik olsun diye. Şimdi şuradan da ordu basalım. Şuradan ve şuradan. Buradan şunu şöyle bölelim. Şu şuraya gitsin. Ya abi gerçekten bu çok kötü oldu ya. Şu 20 dakikayı ben çok önceden bitirebilirdim ama maalesef böyle bir şeyin imkanı olmadı işte. Maalesef. Hiç hoş olmadı hem de. Abi gerçekten ben hiç beklemiyordum böyle bir şey ya. Hayır bir de 5000 askerle çıktı yani karşıma. Öyle bir 10.000 15.000 orduyla çıkmadı. 5000 ya, 5000 5000. Şu gün asgari ücret 5500 ya. <clears throat> Su içmiyorum herhalde. Videolarda o yüzden çok fazla öksürüyorum. Ben çok fazla su içen bir insan değilim. Normalde çok fazla su içen bir insanımdır. Sporla uğraşıyorum. Ya öyle uğraşıyorum dediğime bakmayın. Öyle çok profesyonelce uğraşmıyorum. Düz herkesin sizin benim kadar uğraştığım kadar işte. O kadar uğraşıyorum. Anasını satayım. Su içmiyoruz. <laughs> Neyse başkentine 15.000 ordu yolladım hiç çoktansa. Hani oradan çıkartırsak çıkartırız. İyi çoktansa yağmalamadı ya. Endonezya şey aman neydi lan bu ülkenin ismi? Estonya. Estonya adam çıktı. Normalde biliyorsunuz biz kimle savaşa girsek toprak kaybettiğimiz anda bu herifler yağmalıyor bizi. Ne yağmalamadım. Şimdi şuradaki ordumuz şuraya hareket etmesin. Oradaki ordumuz 76 binlik ordumuz yuh. 19 bini buraya gelsin. O daha sonrasında şuraya geri gelsin başkente. Daha sonrasında ordu toplama işlemleri yapacağız. Biliyorsunuz ki. Daha sonrasında Fransa'ya saldırmayı düşünüyorum. Evet, bir tur ileri alalım. Hala kaybettiğimiz toprakları geri almış değiliz. Oradaki nüfusumuz var ya, öldü öldü. Öldü yani o nüfus mesela şu an. Ne kadar komik ya. Vallahi ne kadar komik bir olay ya. Koskoca Almanya'yı devir. Gel burada Estonya'ya kaybet anasını satayım. İşte futbolda böyle bir şey. <laughs> Ne alaka mesela değil mi? Evet, iyi günler oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok İsviçre Krallığı serimizin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. İngiltere Birleşik Krallığı bana niye alaka savaş ilan etmiş? Ben bununla 5 defa barış imzalamadım mı ya? <clears throat> Seninle sonra hesaplaşacağız. Sen bekle. İzlanda da bana savaş ilan etmiş. Ne alaka? Barış.
Şu an deli gibi koalisyon kuruluyor. Bunlarla bir uğraşırız diğer bölümde. Bir bekleriz böyle kim ne kadar koalisyon kurmuş, ne kadar savaş ilanı gelecek. Evet. İyi günler oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok Age of History 2 İsviçre Krallığı serimizin gelmesini istiyorsanız veya hangi medeniyetlere, hangi ülkeleri, hangi krallığını kuralım, hangi imparatorluğunu kuralım. Onları da yorumlarda aynı şekilde belirtmeyi unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunları 15 defa söyleyeceğim çünkü bu ağzıma artık yapıştı benim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.